Herkese merhaba. Bugün Dara Yazılım'da stok sayım kısmına bakacağız. Öncelikle stok takip modülüne geliyoruz. Buradan sayım takibi kısmına geliyoruz. Öncelikle ürünlerimizi saymamız ve bu saydığımız ürünlerin girişini yapmamız lazım. Sayım girişine geliyoruz. Burada önceki sayımdan kalan birkaç ürün var. Bunları tek tek de silebiliriz istersek. Ya da şurada sayım dosyasını boşaltmak diye bir alanımız var. Bunu seçtiğimizde sayım girişimiz temizlenmiş olur ve yeni sayıma başlayabiliriz. Buradan ürünlerimizin barkodunu okutarak da sayımımızı gerçekleştirebiliriz. Ya da buradan stok arama formumuzu açıp ürünümüzü seçip buradan tek tek de sayabiliriz. Bir ürünümüzü seçtik. Elimizde on adet olduğunu farz ediyoruz. Kaydettiğimizde ürünümüz alta kaydedilmiş oluyor. Birkaç ürün daha ekleyelim. Yine bu şekilde bundan da on beş adet saydığımızı fark ettik. Ürünümüz eklendi. Yine sayım kısmından bir ürün daha ekleyelim. Bundan da yirmi beş adet olduğunu giriyoruz. Bu şekilde de kaydediyoruz. Bu şekilde bütün ürünlerinizi kaydedip sayım girişinizi tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında burada sayım stok farklarını düzelt diye bir alanımız var. Burayı seçtiğimizde şurada sadece sayılan ürünleri düzelt seçeneğini işaretliyoruz. Bu seçeneği işaretlemezsek ne olur? Düzelt dediğimizde saydığımız ürünlerimizi bizim miktarlarımıza göre düzenler ama diğer ürünlerin de miktarlarını sıfırlar. Bu seçeneği seçmezsek. Bu seçeneği seçiyoruz. Sadece bizim saydığımız ürünleri düzeltmesini istiyoruz. Sayımı ne zaman yaptıysak tarihimizi belirtiyoruz ve buradan düzelt kısmına basıyoruz. Evet diyoruz. Bekliyoruz. Programımız bizim sayımımızı gerçekleştirdi. Burada stok analizi kısmına girdiğimizde biz şu ürünleri girmiştik. on beş adet, on adet, yirmi beş adet. Burada da altta hareketlerinde sayım stok farkından geldiğini, yani sayımdan geldiğini belirtiyor. Bu şekilde de sayımımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.